Ee, o sırada çok az iki beyin hücrem vardı. Burası evet dedim. Ve evet demek istemiyordum. Ağzımdan evet çıktı. Gelir misin ek işe dedi. Orada da beni Bono yakmış. Bono'ya demiş o gel.
Hı hı.
O da albüme girmişti o sırada. Kardeş ben gelemem ama bil bakalım kim yapar deyip beni evet.
Ama. Hop adrese teslim. Güzel.
Ben de yanlışlıkla evet dedim. Ee, ama t- sorumluluk bilinci. Ee, işte Caso'yla biz on beş günümüz var. Çalıştık ettik falan çıktık. İlk gün Yasemin. Kim vardı orada biliyor musun?
Cem Yılmaz. Biliyorum. <laughs>
Cem Yılmaz vardı orada. Ya böyle bir şey olabilir. Ya bu reva mı? Ya bir, bir taraftan ne kadar iyi, bir taraftan ne kadar zor. Çünkü ben şey diye düşündüm. Ben bu görevimi yapayım burada. Sonra bunu unutalım. Ben yine ne yapıyorsun dedikleri zaman yazıyoruz bir şeyler.
Bir kere çıkayım, evet.
O hayatıma geri döneyim ya, anladın mı? Evde Asmalı Konak Dicle gibi. Yazıyorum, yazıyor, yazıyorum, yazarım, yazacağım.
<laughs>
Yaz... Bırak abi beni evimde otur, Yalı Çapkını izlerim, bir şey yaparım. O gün işte Cem abi oradaydı. Çok da destek oldu. O gün çok şaşırdım. Aslı İnandık vardı, ben vardım, Bora, Uraz.
Hı hı.
Yaparsınız kızlar dedi. Bu gece sizin geceniz olacak. O gece bizim gecemiz oldu.
Ben o sete inanamadım.
Muhteşem geçti.
Yani seni ilk orada izledim.
İlk ilk hayatımda ben çünkü şey diyordum. Benim Allah aşkına diyordum eşime dostuma da. Bir, bana oyunculuk yaptırmayın olur ya.
Hı hı.
Bunu bir vasiyet, hayattaki vasiyet gibi düşün. İ, i, ikincisi ben görünmeyeyim. Yani ben benim görüneceğim bir şeyin içinde kimse beni sokmasın. Ben sokarsam da beni alıkoyun. E, çıktık ya işte orada seyir. O gün bugündür çıkıyorum işte sahneye.
İyi ki çıkıyorsun. Yani her ne yapıyorsan.
Ya en başta korkunçtu, şu an değil.
Şu an değil, bir de iş büyüdü şu an bayağı seksen tabii tabii sevdin.
Sevdim ya. <laughs> Hemen de.
seksen doksan dakikalık sahnen var şu anda.
Şimdi evet tekli şeyim herhalde bir seksen beş dakikası var.
Müthiş bir şey.
Evet.
Valla ben gördüm ve böyle <gasps> Evet, var var var.
Sende bir ek iş şeyimiz var bizim.
Ben evet, eee, açılış açılış yapmıştım ve orada oturup izlerken büyü, büyü, sen büyülü değil diyorsun, bayağı büyül, büyüledin.
Açılış yapmıştın. Ve benim kaçıncı, yani kaçı izlemiştir ki Yasemin?
İki miydi?
Dört, iki falandır.
İkinci sahne mi? İkinci sahne.
Çünkü ben orada işte Yasemin bir prof komedyen açılış yapıyor. Dört amatör çıkıyor. Yasemin o gün bizim açılışımızı yapan insan. Ee, biz ona hayranlıkla bakıyoruz falan. Ondan sonra da sıram geliyor, anksiyete buramda atıyor zaten.
Hani böyle bir şey vardır ya, bir yere gidersin ve orada kimsenin görmediğini zannedersin.
Evet.
Sana aittir, o ünlü olacaktır ya da o en iyi şarkıdır, en iyi komedyendir.
Teşekkür ederim ama işte galiba bir şey oldu. E, hayatta geldiğim noktada şey dedim. Yerini bulmak, evini evini bulmak diye bir şey var.
Evet. Hı hı.
Bu eş, eşle olur, işle olur. E, yerimi bulduğum o gün anladım. Kimse beni iten, Allah bin kere razı olsun. Başta Can Bonomo'dan yani.
Hepsine seri, zincirleme bir şey olmuş artık, ateşleme.
Tabii tabii kimse beni iten, çok zor itildim. Tuttum kendimi otuz üç yaşıma kadar.
Hı hı. Evet. <chuckles>
Ama en sonunda düştüm o suya. İyi ki de düştüm.
Peki, emm, bu kadar süre zarfında ya ticaret yapayım bari dedin.